Bırak kardeşim. üç iki bir yayın ya. Rezil ettin bizi ya.
Hocam ufak bir astral seyahat gibi düşünün yani.
Cümle.
Şimdi sanki böyle bir
Hazreti Sayın hayatına ya. Allah Allah.
ya sanki bir astral seyahat olmuşsa olmuş da ona çıkmışız gibi düşünün.
Cümle.
Bir astral seyahat gibi düşünün yani.
Allah. Neyini düşüneceğim astral seyahatinde? Ne şimdi yine mi yayındayız biz?
Yani evet evet şu anda yine yayın, <laughs> yayındayız.
Ne moral bıraktın ne bir şey bıraktın ya. Allah Allah.
Tamam hocam, ben sizin moralinizi yine yükseltirim. Siz merak etmeyin.
Tamam. Nerede öğrenciler gelecek şimdi tek tek de?
E, ta- tabii.
Ha iyi, Aslı geldi.
Aynen.
Aslı geldi. Diğerleri nerede? Yok işte. Hiç kimse yok. Ha.
Aynen.
Öğrencileri kaybettik. Kaybettik öğrencileri. Buyurun, memnun musunuz?
E, tabii memnun değiliz. Bu durumdan neden memnun olalım? E, memnun
Özgür Akmaz yine ben geldim demiş. Hayır, Aslı memnun geldi ilk. Me- mecburen o geldi yani. Şey yapmamak lazım. Ne demişler?
hakkını hakkını yemeyelim şimdi yani.
Yiğidi öldür, hakkıyı yeme. Hak, yiğit hakkıyı yeme. Yiğidi hakkı öldür, yiğit olarak.
Evet, dinleyicilerimiz gelmeye gel başladı. Bak Seçil geldi, Burcu Pamuk geldi, Barış Sayın geldi.
Evet, Burcu konuyu değiştirelim diyor. Orhan değiştirsek mi harbiden? Bu astral mesral tır tır sıkılıyor insan.
Bak başımıza iş açtı zaten.
Yayınlar gidiyor falan. Astral seyahati ben bu gece yapayım. Bütün gelen öğrencilerimin rüyalarına gideyim astral olarak.
Tamam, e, işin o zaman özünü anlatın. Ne yapıyoruz? Yattık, yattıktan sonra mı oluyor bu?
Ya, ya, yattığımız zaman şimdi bedenimizi rahatsız tutmamız lazım. Yani böyle rahat o yattığın zaman ondan sonra beden ördüm zannedebilir. Onun için bedeni rahatsız. Yani mesela elini böyle alacaksın, başının altına koyacaksın ki o karıncalar, karıncalar gelsin.
Öyle mi? Anladım hocam.
Ondan sonra o şeyi hissetsin yani. Ne içiyorsun lan sen?
Şalgam.
Doğru söyle.
Val Vallahi şalgam.
Rakıyla.
Yalan yok.
Yanında rakı? Ya, rakı var mı yani?
Yok öyle bir şey. Yok yok, sadece şalgam.
Nasıl? Ara ara sek.
Hı.
Rakısız ulan helal olsun.
Çok faydalıdır.
Yani çok içen gördüm ama şalgamı senin gibi sek içeni görmedim yani.
Ben neler gördüm hocam. Instagram'da fotoğraf var. E, herkes yemek yiyor. E, işte mezeler, buzlar, her şey var.
Evet.
Rakı yok masada.
He?
<laughs> Yani bir insanın manyak olması lazım öyle bir masa kurması için.
Ee, evet. Yarın diyor millet evde spor yapsın diye beden dersi yaparım diyor.
Aa, aynen.
Ama beden...
İsterseniz hocam e, dersi e, karşılıklı yapalım. Yani siz hareketleri bize gösterin, biz size tekrar edelim.
Tamam da ben buradan nasıl yapacağım? Mesela benim burada gördüğün gibi şurada yürüme bandı var.
Evet hocam.
Mesela siz spor şeyim burada var. Mesela şurada duvar dibinde petimi görüyorsun.
E, banttan yayın yaparız işte.
Petimi görüyorsun. Pet değil lan. Ne denir ona? Mat. Matımı görüyorsun.
İşte banttan yayın yaparız hocam.
Ondan sonra pedimi Nasıl? O koşu bantından, koşu bantından yayın olmaz ama o şey olmaz.
Banttan yayın yaparız.
Yani spor kimisinde var, kimisinde yok. Onun için alet olmadan spor yani çok zor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani yapılır, yapılmazdır. Yani vücut ağırlığımızla spor yapabiliriz evde. Ondan sonra ama onun için bir sürü videolar var. Resri var mesela, biliyor musun Resri'yi sen?
Doğru.
Resri'de work.
Yok.
Work, work, work diyor. Habire work'uyorsun sen. E, yani yürüyorsun anlamında work.
Ha, walk, anladım, yürümek. Hı hı.
Evet. Ondan sonra ama yarın isterseniz İngilizce dersi yapabiliriz.
Tamam, neyse, sonuç olarak oradan kafamıza göre bir yeri seçip hop gidiyoruz, öyle mi?
Yani,
Bu mu?
yok gitmiyorsun şimdi. Vücudu rahatsız durumda bıraktın. Her şey beyinde çocuğum. Her şey beyinde oluyor.
Her şey beyinde biter.
Onun için he, beynini rahat bırakıyorsun.
Duyuyor musun? Her şey beyinde biter diyor.
Ondan sonra
İçeriye mesaj gönderdim de.
karına demedim, sana dedim. Beyin, beyin, beyin. Sana söylüyorum. Beyin, kafatasının içinde o. Senin küçük orandan bahsediyorum.
Kesin izliyordur o.
Kafanı böyle sallayınca kime?
Buradan mesajı vereyim. Ev halkına.
Ha tamam. Ondan sonra her şey beynin içinde. Mesela be, beyin, beyin demin anlattığım gibi kafatasının içinde bir organ. Mesela beyin görmez, beyin duymaz. Bu bütün beyni ondan sonra bunlar faydalı olur. Mesela bizim bütün şey organ, onlar ne denir?
Evet.
Dokunma duygusu.
İç organ.
Hayır, dokunma, duyu, duyu organları, duyu organları.
His. Evet.
Bunlar nedir? Göz, ne dedi?
Atma onu.
Beyinsiz dedi.
Atma. Terlik atmaya kalkıyor bana. Lütfen, özür dilerim.
Ya
Şaka sonuçta yani. Bu, hani canlı yayın şakaları.
e, güzel yengecim, kalkmış ternik atırır. Kalkmış ternik inmez.
Kalkmış terlik atılır inmez diyor.
At, a, ha, atsın, onu bekliyorum zaten.
Yapma, atar vallahi. Hayır, işin kötü tarafı vuruyor da.
E, onun için ben bilmez miyim yengeyi? Ah canım benim.
Aynen. Arkada akvaryum var.
He.
Allah'tan.
<laughs> Aha, sen kendini garantiye almışsın.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra demin geçen gün içtin mi rakıyı barığın üstüne? Barığı yutmuşsun ya akvaryum suyunu değiştirirken.
Yok hocam. Yok, öyle bir şey yok. Ya hiç sorma, başıma iş geldi. Şimdi e, ne kanunuydu o?
Ha.
Hani böyle yüksek kap şey e, ne kaplar kanunuydu? Bir taraftan böyle ha, Bileşik Kaplar Kanunu muydu?
Birleş, Birleşik Kaplar Kanunu.
O işte o kanunu o kanunu uyguluyorum o anda.
Evet, ben koydum o kanunu.
O
O kanunun hangi bendini ama o kanunun bir sürü bendi var. A bendi var, C bendi, D, D fıkrası var.
C bendini evet, C bendini uyguluyorum.
A fıkrası var mesela, E fıkrasını anlat bize. Ne o?
Anlatayım hocam.
Meme, memelerini.
İngiltere'de Kraliyet Sarayı'nda bir tane şövalye varmış.
Heh, heh, heh. Şoparye.
Evet.
Bizim Edirne'li şoparye.
<laughs> Şövalye.
E,
Ondan sonra bu şövalye kraliçeyi çok beğeniyormuş.
he.
Ondan sonra <laughs> ya ben bunu anlatmayayım, <laughs> vazgeçtim.
Nesini beğeniyormuş?
Niye? Çok güzel anlattın bugün bana. Güldük de hatta.
Siz anlatın o zaman. Tamam, siz anlatın.
Tamam. Bir tane şoparya varmış. İzin veriyorsun değil mi? Benim değil fıkra neticede.
Tabii tabii, ne demek? Aynen, siz, sizin değil.
Tabii.
Benim de değil.
Zaten ananım ananın fıkrası. Ananın fıkrası.
Yok, annem anlatmadı.
Ana, annenin demiyorum. Hanımım, hanımı, hanım, hanımım.
Ha, anonim anonim.
Hanım, hanımım, hanımım fıkrası bu.
Evet.
Ondan sonra anlatayım mı sevgili güzel dinleyicilerim?
Anlat.
He? Anlatayım mı? Soruyorum şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok önemli bir soru geldi. <laughs>
Bu Barış Sayın ya bu değeri midir nedir? Niye hep bunu soruyorlar ya?
Ya merak etmiş, ne var yani?
Bak
Öğrenci değil mi sonuçta?
çok sinirleniyorum ama ya. Çok sinirleniyorum.
Ya sinirlenecek bir şey yok.
Türpü, türpürans ne?
Türbülans nedir yani?
Ama yani şu an şakası yapılacak bir şey değil. Bu şu an bir sürü insan ertüpe durumda, ertürpürans durumunda böyle.
Hayır, olur mu?
Hastalıktan dolayı. Bu sorulacak şey mi?
Türbülansla ne alakası var? <laughs> Tür, türbülans uçaklarda olur.
E işte ne alakası var orada türbülansı sor. İnsanlar ölüyor orada, adam burada türbülansı sor.
Ya ne alakası var?
Ayıp denen ne alakası var?
Uçağın, uçağın bak.
Ne uçağı? Uçak mı var?
Bak şimdi şu uç...
Uçak uçak yok bak. Bütün şeyler durduruldu, uçuşlar durduruldu.
Ne tarafa gittin ya? Uçağın şeklini ayarlayamadım. Heh, şu uçak. Bak şimdi gidiyor.
Bakayım. Ha, nereye gidiyor? Dur bana gelmesin, bana gelmesin. Gelmesin amına hadi, hadi.
Senden öbür tarafa gidiyor. Hadi sana doğru gelsin.
Ha tamam öbür taraf. Geri geri gitsin. Ha, geri geri gitsin. Bana doğru gelmiyor. Şimdi geri geri gidiyor.
Şimdi bu uçak ya. Bak.
Ha. Ha.
Sayın yolcularımız, emniyet kemerinizi takmanız hayrınıza olacaktır.
Ha. Aa, aynı uçak gibi orduran. Bu arada sen buradan elini böyle yapıyorsun.
Bak bu uçak ya.
Sen buradan böyle yapıyorsun elini.
Evet.
Şeyden öteki türlü çıkıyor. Bu tarafa çıkıyor. Sen bu tarafa yapıyorsun, bu tarafa çıkıyor.
Aynen ters oluyor şimdi.
Evet, bir, birine,
Hop böyle uçak birden bak böyle giderken hop aşağı düştü mü işte buna türbülans denir.
ne? Birleşik Kaplar Kanunu. Evet, kesinlikle doğrudur.
Evet, o kaplar kanununa göre akvaryumun suyunu değiştireyim dedim.
Fık.
Şimdi şöyle yapıyorsun.
Evet.
Hortum da burada değil. Hortumun bir ucunu e, suya, bir ucunu ağzına,
He. Hangisi? Sana kendine mi soktun bir ucunu?
hayır bir ucunu tabii kendine sokuyorsun. Çünkü kendine sokmazsan olmaz.
Aa.
Bir ucunu akvaryumun içine,
Oğlum Birleşik Kaplar'da kaptan kapa sokuyorsun hortumu. Kendini sen kap değilsin ki.
olur mu hocam? Bu böyle vakum olacak yani. Şimdi bir ucunu soktum ya akvaryuma. Şimdi görüntülü yapacağım illa.
Balığı mı vakumlayacaksın? Anlamıyorum ki.
Bir taraftan da ağzına sokuyorsun hortumun.
Sen şey diyorsun, kaçak, kaçak benzin çekme.
Ha, <laughs> aynen, ha, aynen, ha, onun gibi ben şimdi şöyle yaptım.
Çekiyorsun, bidona dolduruyorsun. Ha, arabaya soktum şey, ötekinin ağzına soktum, evet.
Yaptım, su gitti içeriye.
Hop gitti balıklar. <laughs> Anladım.
Bir baktım, dedim dört balık mı vardı, üç balık mı vardı? Çünkü üç balık var o anda.
Evet. Keşke rakı içseydin, heba etmeseydin balığı.
Hemen üstüne içtim.
Ha içtin mi? Ha tamam, o zaman helaldir çocuğum. Olsun, önemli değil.
Evet.
Ondan sonra bir tane şoparya varmış. Şoparya ondan sonra şey yapıyormuş. Ne yapıyormuş?
E, şövalye.
Şoparya, he, karı, karıçı, karıçı, karıriçeye, karariçe, kralın karısına karariçe denir.
Evet.
Biliyor muydunuz?
Evet. Biliyorum.
Karariçenin de bir özelliği varmış. Memişleri. Memişler böyle maşallah ortada böyle lüp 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 dolaşırmış. Ondan sonra ve karar, karariçeye çok sinirlenmiş. Kızım kapat erarem ne, ne diyecek demiş. Aman ben demiş tokorte seviyorum, kocacığım kırarım demiş. Aman karariçem falan filan böyle kavgalar oluyormuş.
Evet.
Ama o yine dokorte geziyormuş.
Evet.
Bu şoparyede, bu şoparyede böyle duruyor mızrakla.
Aynen.
Ondan sonra çaktırmadan da böyle karariçenin göğüsleri hasta oluyormuş. Aa, ulan diyormuş, ulan şunları bir şöyle ah ulan falan filan diyormuş.
Evet.
İçinden tabii, dışından diyemiyor. Kırar o mızrağı tuttuğu mızrağı diye herkesin elindekiler sonra diye. Ondan sonra sinirleniyormuş.
Evet.
Bu derdini anlatamıyor.
Kadar.
Ne yapsın ne etsin demişler, derdini ummana anlat. Sende bir dert var söyleyemiyorsun, ummana anlat.
Umman kim hocam?
Umman ne biliyor musun? Doktor.
Ha, doktor, tamam.
Umman Bey. Doktor Umman Bey.
Anladım.
Ondan sonra derdini Doktor Umman'a anlat, anlat diyormuş. Ondan sonra peki bu gitmiş doktor. Abi bakmış doktor, sarayın doktoru. Niye gülüyorsun oğlum?
Hatice'nin yazdığı şeye gülüyorum da e, bir mesaj yazmış.
Ne gülüyor?
Yemin ederim aynı şey bende de var.
Ne var çocuğum?
<laughs> Yani e, mesleki dezenformasyon yaptınız bana. E,
Ne yaptım çocuğum? Ha.
<laughs> hocam diyor, yıllar önce programınızda e, Fatih Altanyaylı dediğinizden beri yıllardır adamı izlerken hiçbir programına <laughs> konsantre olamıyorum diyor.
Evet. Ama haksız mıyım çocuğum?
Yani gerçekten aynı durum bende de var ya.
Fatih Alttan Yaylı değil mi?
Sürekli yani tweetini görüyorum aklıma geliyor, televizyonda görüyorum aklıma geliyor.
Evet, ben her gördüğümde Fatih Alttan Yaylı'yı başka şeyler de geliyor onunla, bizim mazimiz var.
Aynen öyle.
Biraz sinirlendiğim ona. Onun için şey diyelim şimdi boş ver, anmayalım Fatih Alttan Yaylı'yı.
Barış Sayın da diyor ki bende de Ali Kırca'da oldu aynı şey diyor.
Zaten bayağı Alttan Yaylan. Ara, Ali Kırca o neyse. Ara şifa versin ne diyelim.
<laughs>
Ben bu fıkrayı anlatayım mı anlatmayayım mı?
Şifa mı versin, hasta mı?
Ne?
Hasta mı?
Kim?
Ali Kırca şifa versin dediniz.
Ya ne bileyim öyle ara şifa ver. Ben şeyi soracağım sana.
<laughs>
Fıkrayı anlatayım mı anlatmayayım mı?
Tabii tabii, lütfen anlatın. En son neresinde kalmıştınız?
He. Nerede kaldık?
Ee, şövalye e, kraliçenin e, memişlerden falan bir şey diyordunuz işte.
Ha, ha, ne, ne, o de, diyor, de, dert yapmış bunu kendini. Demişler Umman'a git. Bu gidiyor sarayın doktoruna. Ah, bakıyor doktor Umman arkadaşı. Anladın mı? Aa diyor Ummancığım ne haber falan sarılıyor buna. Ne oldu diyor sen dertliymişsin diyor.
Evet. Bir sıkıntım varmış diyor.
Ya söyleyemiyorum ki diyor. Söylersem diyor benim kıçımdan kan arır bu kırar diyor. Karıçıyla ilgili diyor çünkü. Karı, karısı kraliçe, karısı ile ilgili diyor.
Kraliçeyle ilgili. Evet.
Ha, ondan sonra bu şey oluyor, tedirgin oluyor tabii. E, onun bana söyleyebilirsin diyor netice. Doktorum diyor. Doktor da şöyle evet diyor. Doktor da ayıp olmaz diyor. Zaten doktorun Hipokrat yemini var.
Evet.
Yani gördüğümü duyduğumu kimseye söylemeyeceğim diyor. Çünkü biz doktorlar Hipokrat üstüne yemin ettik. Hipokrat'ın ölüsünü görelim diye ki gördük de sonra.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Yani Allah rahmet eylesin. Ah canım Payas Hatay'dan selam demiş Tarkan Çorak. Ah canım selamlar.
Evet, şu fıkrayı bitirelim ya.
Bitirelim. Nerede kalmış ki? Doktora demiş peki o zaman söyleyeceğim demiş. Ya demiş ben demiş karıçının, karıçının, Memişte'nin göğüslerine bayılıyorum demiş. Ah demiş doktor ben de bayılıyorum demiş. Ama demiş benimkisi demiş şopariye hastalık derecesinde demiş.
Evet.
Böyle onları böyle bir dokunsam bir öpsem demiş başka hiçbir şey istemem demiş. Doktor şöyle bakmış peki demiş bunu sağlarsam bana ne verirsin demiş. Ya ne varsa veririm demiş. Ne istersen veririm demiş. O zaman demiş beş bin akçe isterim demiş. O zamanlar akçe geçerliymiş.
Evet.
Akakçe. Akakçe bilir misin akakçe?
Akakçe. Biliyorum tabii.
Akakçe karagün içindir.
Aynen.
Akakçe bilir misin sen?
Tabii tabii.
Konuş bakayım.
Ya şimdi nasıl konuşayım Akakçe? Yani unuttum yani de. Yani eskiden çok kullanılan bir dil olduğunu tahmin ediyorum.
He. Eskiden akaklar vardı. Onların diliydi akakçe.
Evet.
Akakçe konuşurdu. Ondan sonra.
Neyse beş bin altın diyelim biz. beş bin altın istemiş.
Mesela akakçe karagün için akakçe konuşursan karagünde lazım oluyor akakçe.
Doğrudur.
Gerçekten. Neyse. Bu diyor beş yüz akçe gel lazım diyor. beş bin akçe diyor. Ben sana diyor artı bin veririm. Yeter ki tamam diyor merak etme diyor.
Sen <laughs> bu işi bağla.
Sen diyor şu şunu ar diyor bir ilaç veriyor ona.
Evet.
Ondan sonra kraliçe seni çağıracak diyor. Diyecek ki ah hadi benim göğüslerimi mıncıklı falan diyecek. Sen bunu bu ilacı ağzına, ağzına atarsın öpersin diyor.
Yok artık.
Ondan diyor ne alakası var diyor. Beni niye çağır? Sen diyor merak etme diyor. Ondan sonra bu şey gidiyor şopariye gidiyor merak içinde. Ondan sonra bu doktor Umman gidiyor kraliçenin böyle gö- göğüslerine çaktırtmadan ondan sonra şey atıyor, kaşıntı tozu atıyor.
Allah'ım ya. Bir kaşıntı başlıyor, içeri arama, kaşınıyor, kaşınıyor, kraliçe sürekli o göğüsler oluyor kıpkırmızı, daha da böyle oraya şişiyor. Ona krala diyor, kaşınıyor, ona diyor, kaşınıyor, felaket durumda Umman'ı çağırıyor. Diyor saray doktor ya, um doktor Ummancım diyor, ben diyor, bu bak diyor kıpkırmızı oldu, bak bak diyor, yok ben bakmayayım sonra şey olmasın diyor, ben bunu nasıl geçireceğim diyor, ya diyor bu diyor bir tek yolla geçer diyor, e, tükürük henzim, henzimleri diyor.
Evet. Evet.
Tükürük enzimleri bu tür iyi şeyi geçir diyor. Bu da diyor sarayda bir tek diyor, bir tek şopariye de var diyor. Bir tek şopar.
Anladım.
Aman diyor çağırın onu diyor.
Evet.
Ondan sonra o beni tükürük resim diyor, iyi gelir diyor. Derken çağırıyorlar şopariyi, bilmiyor, gidiyor böyle. Kraliçe diyor ki öp beni diyor. Böyle açıyor, öp öp diyor.
Kaşıntı geçsin diye yani.
Da ilacı arıyor ağzına, çop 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 çop, mecburen emir büyük yerden öpüyor ama muradına da eriyor şey.
Aynen. Aynen.
Şopariye. Çok mutlu. Oha, çok diyor. Tamam lan diyor, bokunu çıkarmadı. Dur dur şuralarda kaşınıyor. Dur şuralarda kaş. Dur diyor, şöyle arıyor. Biraz sarkıkmış memeler. Orada arıyor, oradan arıyor, buraya çekiyor falan filan. Bayağı oynuyor memişleri.
Anladım.
Ondan sonra ah, kraliçe rahatlıyor.
Evet.
Harbiden geç. Aznardı ya şey, şurubu, ilacı.
Evet.
Geçiyor. Adam şopariye böyle geziyor sarayda. O diyor, kraliçelerin memişler diyor.
Şövalye amacına ulaştı.
Ha, amacına uğraşıyor. Ama Umman çağırıyor. Doktor Umman orada diyor bize beş bin akçe altı bin akçe verecektin. Hadi lan diyor, ne beş bin akçesi diyor. Ama diyor, ama söz verdin diyor. Vermiyorum lan, ne yapayım diyor.
Yani.
Çünkü şopariye ya, o kılıç mılıç var, keser.
Aynen.
Umman da korkuyor. Peki diyor, ben diyor bu beş bin akçeyi senden almasını bilirim diyor. Ondan sonra sonra bu şoparı, şopariyeyi beş gün sonra, üç gün sonra kral çağırıyor. Gel bakarım buraya diye.
Evet. Anladı işi.
Ne diyor? Kralı gidiyor. Ya diyor kraliçenin memişlere iyi gelmiş diyor. Meğerse bu doktor gidiyor şeyin küloduna, kralın küloduna atıyor şeyi, kaşıntı tozunu.
Kaşıntıyı anladı.
Kralın da tıpışı kaşınıyor. E, te, tek çare şopariye. Şopariyeyi çağırıyor. Diyor gel bakalım diyor. Kraliçeye geçirdim. Buyurun bakalım diyor. Oydu diyor.
Evet. Geçmiş mi?
Ondan sonra yani geçti tabii. Ama yani kralın
E geçmiş olsun. Kral, kral sonuçta yani.
evet, ondan sonra Selahattin Demirtaş sizi izliyor mu diyor. Ne alakası var?
Hiçbir bilgim yok.
Anlamadım. Biraz daha katılımcı sağlamanız için bence ya duyuru yapın ya da akşam müsait olduğum belirli bir saatte yayını başlayın demiş Ankara'dan Berkan. Çok iyi fikir.
Biz buradan kıçımızı yırttık günlerdir. Sekizde yayına başlıyoruz. Her gün sekizde sekizde.
Tabii belli bir saatte başlıyoruz zaten.
Yani duymamış herhalde. Bizim dinleyicimiz bu kadar. Yani fazla da şey kurcalamak gerekmiyor. Bu kadar. Ne yapayım?
Evet hocam. Evet hocam.
Artmıyor.
Şu astral seyahat <laughs> dersini de bitirsek de artık toparlasak diyorum.
İnsanlar birbirini... Ha, tamam, astral seyahat çok önemli çünkü süremiz de bitiyor.
Evet, rahatsız bir yerde yattık böyle orana taş batıyor burana bir şey.
Ya, düşüneceksin, düşüneceksin. Şimdi diyeceksin. Ne oldu, ne diyor? Ne diyor yenge?
Çay koyayım içer misin diyor.
Yok koymasın, bitiriyoruz programı zaten. Benim bitti orada çayım.
Yo bitirelim, ben bitirdikten sonra da içebilirim yani.
Ha, o zaman bitirdikten sonra içsen.
Evet.
Tamam. Böyle rahatsız bir yerde yatıyorsun, o rahatsız olduğunu bileceksin. Düşünüyorsun, diyorsun ki bedenim buradan çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor diye. Ondan sonra şimdi deneyelim hatta. Ondan sonra böyle, bak şimdi. Ah, ruhum çıkıyor şimdi. Birazdan göreceksiniz böyle ruhum çıkacak, hop gidecek.
Hadi bakalım.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Ah, birazcık e, ışık karartmam lazım. Hep ofis bezi şey yapmasın, şöyle kapatayım.
Ben de karartayım hocam. Bir dakika bekleyin lütfen.
Evet, tamam mı?
Şuradan.
Aa, yok yok yok, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Hmm. İyi misin çocuğum?
İyiyim iyiyim hocam ya.
Tamam mı? Ben astral seyahate başlıyorum birazdan. Ondan sonra ruhum buradan çıkacak, böyle gidecek. <laughs> Tamam mı?
Aa, tamam hocam.
Hadi bakalım. Ay.
Hadi. Ne oldu? Gördüm gördüm. Vallahi gidiyor.
Lan gel buraya lan. Gel buraya. Ya. Hayır, kendine gel. Hay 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 hay.
Hocam Allah aşkına ışıkları aç. Korku filmi gibi oldu iş.
Ulan, ulan ruhum burada kaldı, beden gitti bu sefer. Tam tersi <laughs> oldu. Fark ettin mi?
Fark ettim fark ettim.
He?
Baya böyle bir yavaş yavaş.
Ama becer, becerdik.
Kalktı gitti.
Benim ruh tembel olduğu için.
E, <laughs> bıktı o da bıktı.
Ne gezi gideceğim dedi.
O da bıktı be hocam be. Fırsatını buldu gidiyor.
He. Ya, beden gitsin dedi. Hep ben gidiyorum dedi. Bedeni yorladı lan. Ruh durdu burada olduğu gibi. Fark ettiniz değil mi?
Anlıyorum hocam. Yok. Nasıl fark ettik?
Fark, fark ettiniz değil mi?
Fark ettik tabii. Gördük canlı yayında.
Ha, resmen ruh kardı burada, gördünüz değil mi? Beden gitti. Çok enteresan.
Evet hocam.
Çok enteresan. Yani astral seyahatte olmayacak şeyler oluyor.
Kesinlikle öyle.
Yani.
Aynen. Peki diyelim ki çıktık astral seyahate, geri dönemiyoruz.
Hı.
Sıkıntı oldu, bir aksilik oldu.
Yok, dönersin, geri dönmemek demek.
Ne, sokağa çıkma yasağı oldu o sırada.
Ne oldu?
<laughs> Sokağa çıkma yasağı oldu.
He, yok, beden zaten sokakta değil, yer, yer şeyde yatıyor.
İyi de şimdi şehirler arası seyahat şeyi var ya, kısıtlaması.
Ondan sonra
Şimdi mesela ben diyelim ki
ya astral seyahatte yok. Astral seyahatte yapamazlar kısım. Nereden bilecekler? Ha astral seyahatte misin? Öyle. Öz astral seyahat.
öyle, peki istediğimiz her, her yere gidebilir miyiz öyle astral seyahat yaparak?
Tabii ki, tabii ki gidebilirsin çocuğum.
Allah Allah.
Her tarafa gidebilirsin.
Peki mesela gittiğimiz zaman gittiğimiz kişi bunu fark eder mi?
Nasıl? Nasıl?
Mesela diyelim ki birinin yanına gittik astral seyahatle. Görüyoruz şu anda.
He, yok, yok. Fark etmiyor. O, o güzel zaten.
Öyle mi? Şöyle böyle yapsak falan.
Mesela ben çok anca anca yo hiç o görmez. Mesela ben çok Ancarana Juri'ye gittim öyle. Astral seyahat.
Öyle mi? Aa.
Ya tabii bunlar hani bir şey yapamıyorsun, böyle duruyorsun.
Ne yaptınız gidip?
Hiçbir şey yok. Be- bedende oran oluyor tabii. Yani beden yatakta olduğu <laughs> için bedene dönünce zaten hadi kalk ondan sonra falan filan yani. Hani bazen oğlum ne sıkıyorsun kendine fıs fıs fıs.
Sterilizasyon çok önemli hocam. Kolonya.
Oğlum tam bana sıkma, bana sıkma. Üf, buraya kadar geldi kokusu ya.
<laughs> Size de sıkayım ya, ne olacak?
Allah. Allah sıktı resmen. Oğlum bilgisayarın gidecek.
Steril olsun yeter ki.
Ya siktir, siktir, siktir yaptın mı?
Sterilizasyon önemli.
Siktir diye diye ekranın şeyini yaptın yani.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok. Herhalde düzelir yani inşallah.
Anladım, anladım.
Hem de temizlenmiş oldu bak.
Ee, Güzelim, e, Egeart demiş ki Zoom yaparım demiş. Ondan sonra bana Zoom şey çağrısı uğradı. Şimdi Amerika'da gündüz ya.
Tamam. Tamam, siz onunla görüşün.
Ondan sonra mecburen ben programı bitireceğim.
Zaten dersimizi bitirelim. Aynen.
Ha, ben programı
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
rica ederim çocuğum. Ondan sonra asıl ben her zaman beklerim. Yarın yine sekizde o zaman.
Aynen. Yarın akşam yine sekizde.
Ondan sonra ne dersi yapacağız yarın?
Bilemiyoruz. Sürpriz.
Sürp- sürpriz olsun. Tamam, sürpriz olsun.
Aynen.
Zaten burada yazıyor yukarıda görüyorsunuz.
Aynen. Şurada ders astral seyahat diye yazdık.
Yani Astrasiya.
Yarın akşam saat sekizde
Kaçta?
sekiz yirmi sıfır sıfır P M.
Sekizde yine böyle girip çıkıp girip çıkıp öyle mi yapacaksınız?
sekiz P M. Yok yok, direkt YouTube'dan yaparız.
Nasıl? Direkt YouTube'dan.
Direkt YouTube'dan, aynen.
Yok yok. YouTube'da bugün de yaptık ya, kesirdi yine girdik, kesirdi yine girdik.
O, o teknik problem her zaman olabilecek şeyler.
Anladım. Tamam güzelim. Okey.
Hı hı.
Şu yazayım şeye.
Peki.
O zaman hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle.
Bir mukabele, ellerinizden öpüyoruz biz de vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için.
Tamam. Bir mukabele. Seni de öpüyorum. Ee, Cenk'cim şeyle konuştuktan sonra hemencik dönüyorum ben sana.
Peki.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hadi. Bay bay.